Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte neydi onun adı? Tekneye gidiyoruz babamın arkadaşının yanına ve Çandarlı'da. Size kombinimi göstereyim. Aslında etek giymiştim. Annem tekneye gidiyoruz, spor giyinmen lazım dedi. Ve böyle bir şey giydim. Allah! Ay! Biliyorum beyazla mavinin kombininde böyle bir şey olmaz. Ama ben uyduruyorum. Uyduruyorum çünkü çok beğeniyorum. Ben de şöyle bir özellik var arkadaşlar. Ben mesela yani bir dakika. Konuşmamam lazım şu anda, yoksa konsantrem bozulur. Konsantrem bozulursa da kombinim çok kötü olur. Elimi sıkması için sıkıyorum arkadaşlar bunu. Gösteriyorum. Çıkıyorum yukarı. Şu anda benim de bir kot şort varmış gibi hissettim. Nasıl oldu ama? <laughs> Çok sıktığının farkındayım. Arkası nasıl? Bu sefer düşmedi. Şimdi saçımıza geçelim. Bir de bu arada makyaj yapacağız, unutmadım. 3, 2, 1. Saç yapıp geliyorum. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Annem benim bu kemerimi hiç beğenmedi. Çirkin mi olmuş ya? Ben bayıldım. İnadına takacağım. İnadına takacağım. Bu arada belime bağladım dedi. Belime bağlamadım. Şunu içine sokayım. <laughs> Saçımı yapıyoruz. Arkadaşlar ben saçıma bayıldım. Bakar mısınız? Bir dakika. Bir dakika. Hemen arkayı gösteriyorum. Bir dakika. Biliyor musunuz? Nasıl ama? Mük. Arkadaşlar ben dayanamadım ama bir tane gloss. Şunu sürdüm sadece ya. Şunu. Tabii ki makyajımızı bir gloss'ta çekip bırakmayacağız yani. Bir dakika. Şimdi en fazla ne gloss yapabiliriz? Benim aklımda şöyle bir şey var arkadaşlar. Japon dudağı yapmak. Japon kızların dudağını yapmak. Şimdi bana bir adet peçete lazım sadece. Arkadaşlar bakın. Burada benim sadece rujlarım var. Bir de şunu eklersek tam oluyor. Yok, bir tane daha lazım. Bir de bunun arkadaşlar kırmızılısı var. Evet arkadaşlar, ilk önce şuna tint süreceğiz dudağımızın içine. Benim arkadaşlar en sevdiğim tintim bu. Çünkü bir tane tintim var. <laughs> Bunun açık renklisi de vardı ama ben tabii ki koyu renklisi çektim. Daha güzel. <laughs> Evet arkadaşlar.
Azıcık. Ben bunu ilk başta böyle oje fırçası gibi zannetmiştim. Şimdi dudağıma ay devriliyordu. Arkadaşlar dudağıma bayıldım. Aynadan aşırı güzel görünüyor. Şimdi bu dudağıma şundan sürmek istiyorum. Hemen açalım. Sürüyorum. Görünüyorum inşallah.
3 senedir hayalini kuruyoruz. Kafamızda eşimle beraber evin dizaynını bile yaptık, döşemesini bile yaptık içeride. Ama bir gün önceden emrivaki yapılıp çekiliş yapacağız dediler. Bir gün sonra çekilişi yaptılar. Tuzlu yemek gün çıktı.
Nasıl? Ben çok beğendim. Yanıma da bunu gloss olarak alıyorum yedek. Olarak herkes ne alacağını biliyordur bence. Benim klasik siyah çantam. Beyaz çantamı da almayı düşündüm. Ama neden olduğunu ben de bilmiyorum. Şu anda kullanmak istemedim. Başka böyle bir kombinle kesinlikle kullanırız. Bu arada ruj yani gloss aşırı derece yaktı, naneliymiş. Yani naneli olduğunu unutmuş olabilirim. Ama bu benim sürmeyeceğim anlamına gelmez. Çantam o kadar dağınık ki. <laughs> Heh, işte benim dediğim o. Bunun kırmızısı. İlk önce bunu aldım. Sonra bunu aldım. Dayanamadım. Bunun bir de turuncusu var arkadaşlar. Arkadaşlar ben deniz kenarında şöyle bir şey bulmuştum. Kameraya koyuyorum. Şöyle bir şey. Ezelim. Gerçekten gerçek değil bu arada. Gerçek olsa ben bunu ezebilir miyim sizce? Arkadaşlar tatile gittiğimiz kartımı da almışım ama artık benim için bir hükmü yok. Atıyorum. Arkadaşlar benim de şöyle bir yüzüğüm vardı ama bunu bu parmağıma takmak istiyorum. Kombinime de tam uyumlu bu arada, ben bayıldım. Böyle bence takıya gerek yok. Aşırı derece takılarım var. Kolye de ben pek sevmem zaten. O yüzden takmayacağım. Tabii ki yanıma benim şimdi alacağım. Arkadaşlar bu benim mojmojum. Babam bana Almanya'dan 50 tane böyle hayvan figürlü mojmoj getirmişti. 50 tane. Ve ben bir tanesini aldım. Sanırım orada 47 tane falan kaldı. Bilmiyorum. Bir tane de olabilir. <laughs> Şaka şaka. Çok tatlı bu arada. Mojmoj. Burada büyük patili mojmojlar satılıyor ama ben almadım. Çünkü neden alayım? Bunlar var. Ya da gerçeği açıklamalıyım. Annemler izin vermiyor. Ve fiyatı çok uygun. Stres oyunu gibi.
Arkadaşlar ben böyle oldum. Hadi arabaya gidelim. Evet arkadaşlar, ben şu anda arabaya geldim. Saçımı açtım. Tekrardan yapmaya karar verdim. Tekrardan yapıyoruz. Bakın. Niye olmuyorsun? Aa.